Bugün mutasyon modunda 30 rütbe Rico yapacağım ve bu mutasyon modunda 30 rütbe Rico yapabilmem için son maç. Woo! Bu arada arkadaşlar, mükemmel eğlenceli içeriklerimden faydalanmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şu an rakipleri arkadan vurabilmek için onlara yaklaşmak zorundayım. Bir aksesuar basacağım ve mükemmel bir taktik yapacağım. Onlara doğru giderken bir yandan da canım doluyor olacak ve onları arkalarından vuracağım mükemmel bir şekilde. Bir ulti attım, bir ulti attım. Adam zehrin içinde savaşıyor ya. Bir aksesuar daha bastım. Güzel güzel, 3'e 2 kaldı. 3'e 2 kaldı. 3'e 1 kaldı. Geriye sadece Rafs kaldı. Rafs yok. Bizim oraya mı? Oha, nasıl gizlendin sen oraya? Adamı bir an adamı var ya bir an. Bu arada arkadaşlar, 30 rütbe videolarının devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya 5000 like atmanız yeterli. Çok iyi oynuyorum ama bu taktikler çok oyunculuk gerektirmeyen taktikler. Şu an kesinlikle 30 rütbeye ulaştım. Şu an bir tık rahatlamış hissediyorum. Şu an hedefime ulaştım. Bu maçı kesinlikle kulüple paylaşmalıyım.